Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Ramazan geldiği zaman en fazla sorulan sorulardan bir tanesi: göz damlası orucu bozar mı? Şimdi göz damlası, burun damlası ve kulağa damlatılan damla olarak üç ayrı madde olarak okuyacağım inşallah. Bir. Uzman göz doktorlarından alınan bilgiye göre göze damlatılan ilaç, ilaç miktar olarak çok az. bir mililitrenin yirmide biri olup bunun bir kısmı gözün kırpmasıyla beraber dışarıya atılıyor. Bir kısmı gözde, bir kısmı da gözle burun arasındaki boşlukta kalıyor. Şimdi damlanın yok denilebilecek kadar az bir kısmının sindirim kanalına ulaşma ihtimali bulunmaktadır. Bu bilgiler değerlendirildiğinde göz damlası orucu bozmaz diyor. Şimdi e, diğerlerini okuyup ondan sonra inşallah beraberce bir değerlendirme yapalım. Kulak damlası. Kulak ile boğaz arasında bir kanal var. Ancak kulak zarı bu kanalı tıkar. Kulak zarı bu kanalı tıkar. Ondan dolayı dışarıdan su kulağımızın içine girmez. Banyo yaparken, denize girdiğimiz zaman, yüzerken kulağımızın o zar içeriye suyun girmesine mani olur. Su ya da ilaç mideye, boğaza ulaşmaz. Bu nedenle kulağa damlatılan ilaç ve kulak yıkattırmak orucu bozmaz. Kulak zarında delik bulunsa bile kulağa damlatılan ilaç kulak içerisinde emileceği için ilaç ya hiç mideye ulaşmayacak ya da çok az ulaşacaktır. Şu kadar var ki bu miktar oruçta affedilen bir miktardır. Ancak kulak zarının delik olması durumunda, kulak zarı bir kimsenin delikse kulak yıkattırılırken suyun mideye ulaşması kesinlikle mümkündür. Şimdi kulak nasıl yıkattırılıyor? Buraya su enjekte ediliyor, o su geri akıyor. Çünkü zar kapalı. Ama eğer diyor kulak zarı delikse su verildiği an itibariyle o hiçbir yerde durmayacağından dolayı direkt olarak mideye ulaşacak. Onun için de orucu bozulacak. Kulak zarın delikse kulağını yıkattırma kardeş.
Yıkattırma. Eski kitaplarımızda bir hassasiyet daha vardı. Diyorlardı ki su kulağa damlatılıyorsa o kesinlikle mideye ulaşmaz ama yağ damlatılırsa yağ yavaş yavaş emile emile ulaşır ve risk var diyorlar. Şimdi bir şey daha, e, o da burun damlası. Tedavi amacıyla buruna damlatılan ilacın bir damlası yaklaşık bir gramın yüzde altısıdır. Bunun bir kısmı da burun çeperleri tarafından emilmekte, çok az bir kısmı mideye ulaşmaktadır. Çok az bir kısmı. O da diyor şuna benzer. Abdest alıyoruz. Ağzımız ıslanıyor. Ağzımız ıslanıyor. Ağzımızda kalan ıslahı biz yutabilir miyiz? Yutabiliriz. Abdeste mani mi? Değil. İşte diyor buruna damlatılan damlanın ağzımıza tadının gelmesi ancak bu ağzımıza aldığımız suyun verdiği nem kadardır. Ondan dolayı e, orucu bozmaz diyor. Bakın okuduğumuz her üç fetvada da bu Diyanet İşleri Başkanlığımızın vermiş olduğu fetvalar her üçünde de ağza da buruna da kulağa da damlatılan e, damlalar orucu bozmaz yönünde. Sadece bir istisnası vardı. Kulak zarı delik olanların kulak yıkattırırken e, kulağına suyun kaçma ihtimali çok kuvvetli. Onun için onların orucu bozulur diye. Bununla beraber Orhan Çeker hocam, Orhan Çeker hocam buruna da kulağa da göze de damlatılan ilaçların hepsinin hükmü aynıdır. Eğer bunların tadı boğazda hissediliyorsa, yani ilaç boğaza varıyorsa oruç bozulur. Ama ilacın tadı boğaza gelmiyorsa oruç bozulmaz diyor. Göze kaygan bir damla damlatıldıysa o damla boğaza kadar gitmektedir. Kulağımıza damlatıldığında boğazımıza açılan kanalda ilaç boğaza varır diyor. Şimdi bu sebeplerden dolayı Orhan Çeker hocam eğer tadını hissettiyseniz orucunuz bozulur. İhtiyata uygun olanı nedir? İhtiyata uygun olanı Orhan Çeker hocamın fetvasıyla amel etmektir. Bakın bir takva bir fetva var dedik ya. Eğer başka hiçbir alternatifin yoksa mutlaka ama mutlaka bu göze damlatman gereken damlayı damlatman gerekiyorsa o zaman tamam. Ama becerebiliyorsan bunu iftardan sonra yap. İftardan sonra yap. En azından şüpheden uzak olmuş olursun.
Diyanet İşleri Başkanlığımız tabii herkese hitap ettiğinden dolayı bu sorulan sorulara evet caizdir. Ha e, hocam ben ben damlatacağım. Tamam kardeş. Tamam. Daha önce aşıyla alakalı bir şey söylemiştim. Aşıyla ve iğneyle alakalı. Eğer alternatif bulamadıysan, hiçbir yol bulamadıysan, gündüz vurulman icap ediyorsa, mutlaka zaruretse İmam-ı Azam'ın muhalefetinden kurtulmak için daha sonra güne gün orucu kaza et demiştik. Orucu daha sonra güne gün kaza et demiştik. Ancak o zaman tüm şüphelerden uzak olursun. Biz de oruçlarımızı şüpheden uzak tutmak için inşallah böyle daha sonraki günlerde o günleri kaza edersek ihtiyata daha uygun davranmış oluruz. Yani orucumuz bozulmamışsa o tuttuğumuz oruçlar boşa gidecek değil ya. Nafileye sayılacak. Ve kıyamet günü yapmış olduğumuz nafile ibadetlerin hepsi bizim farzlarımızdaki eksiği giderecek mi? Evet giderecek ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda çok net hadis-i şerifi var. Bakın bakalım kulumun nafilesi var mı diye Rabbi Zülcelal soracak diyor. Farzın eksiklikleri nafilelerle tam, tamamlanacak. Biz daha fazla oruç tutmak için gayret sarf edelim ya, onun için ihtiyaten daha sonra kaza edelim diyoruz. İhtiyaten tedbir amaçlı daha sonra kaza etmemiz uygundur. Abdest alırken, abdest alırken niyet etmek farz mıdır diye bir soru sorulmuş. Yani abdest aldın al veya başlamadan önce hiçbir niyet etmedin. Direkt vardım, başladım. Ali Ulvi, şey estağfurullah, Hacı Veys Hoca Efendi. Hacı Veys zaten Mustafa Efendi'nin babası. Abdesti çok yavaş alırmış. Diyor ki Ali Ulvi Kurucu, sordum dede çok yavaş abdest alıyorsun. Yavrum ben abdest alırken bu ibrikten, çeşmeden, her nereden akan suyu gökten Rabbimin indirdiği bir rahmet olarak görüyorum. Ve onun ne kadar azı yere dökülürse o kadar kar sayıyorum. Onun için vücuduma iyice onu emdirmeye gayret ediyorum diyor. Hassasiyete, güzelliğe bir bakın ya. Yani yaptın, suyun çoğunluğu aktı gitti ya. Azıcık su aldın, iyice emdire emdire yıkadın ya. İşte böyle diyor, ağır ağır alırdı. O Rabbimin bana gönderdiği bir rahmet vücuduma iyice yedireyim der diyor. İyice yedireyim. Onun için abdesti de namazda çala kalem yapmayalım. Ya mesela namaza duracağımız zaman tekbir almadan önce, tekbir almadan önce mutlaka vücudumuzu şöyle bir sakinleştirelim. Koşup Allahu Ekber. Ya böyle bir namaz modeli olur mu? Olur da uygun değil kardeşim ya.
Yani çala kalem, seyyar satıcı gibi, e, kaptı kaçtı gibi yapma ya. Şöyle dur, vücudunu dinlendir, namaz şekline getir. Ondan sonra güzelce tekbirini al. Abdestte de aynı şekilde çala kalem varıp da bir mal kaçırıyormuş gibi yapma ya. Abdestte de tamam. Diğer üç mezhepte niyet farzdır. Hanefi mezhebinde niyet farz değildir. Çünkü abdestle alakalı o Maide suresinin altıncı ayet-i kerimesinde sadece yıkanacak yerler söyleniyor ama niyetle alakalı hiçbir bahis geçmediğinden dolayı İmam-ı Azam diyor ki oraya dayanarak, o ayetteki o hassasiyete dayanarak diyor ki abdestte niyet şart değildir, farz değildir. Farz değildir. Onun için bir kimse hasbelkader, hasbelkader e, suya girse çıksa, suya girse çıksa, yani kollarına kadar ellerini, yüzü, başı, ayakları ıslansa o kimsenin abdesti olur. Ya düştü olsun, düştün ıslandı ya, olur. Abdesti olur. Ama en güzeli ne? Abdest almak maksadıyla. Abdest alma niyetiyle sakin sakin abdest almaktır. Hacı Veys Efendi'nin suyu yedirdiği gibi Allah'ın bir rahmeti üzerime yağıyor, ben ondan hiçbir tanesini kaybetmek istemiyorum dediği gibi. Onun için abdeste niyet şart değildir. Abdestin sadece farzlarıyla yetinsek bu diyor geçerli olur mu? Son zamanlarda maalesef bizim ayarlarımızda oynayanlar var. İnternette gördüm. Diyor ki uydurulmuş din her şeyi zorlaştırdığı gibi abdesti de zorlaştırıyor. Halbuki abdest dediğiniz sadece dirseklere kadar el yıkayacaksın. Sonra yüz yıkayacaksın. Sonra başı mesedeceksin. Bir de ayağını mesedeceksin. Ayağında mest falan değil. Çıplak ayak olur. Ne olursa olsun yıkaman gerekmez. Bu diyor indirilmiş dindir. Siz diyor uydurulmuş dinde yok ağza su vereceksin, buruna su vereceksin, yok şöyle yapacaksın, kulak mesedeceksin, enseni mesedeceksin. Onlar indirilmiş dine mensup, biz uydurulmuş, tahrif edilen dine mensubuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benden gördüğünüz gibi abdest alın, benden gördüğünüz gibi namaz kılın talimatı var. Vallahi kardeş sen kime uyarsan uy, ben bilmem ama ben peygamberime uyacağım. Ve dilim döndüğünce de peygamberime uyduğum şekliyle abdestte insanlara anlatacağım.
Ayağıma mest mi? Arkadaş Resulullah ancak mest giyersen meshet demiş. Ben mestin üzerine meshederim. Onun dışında çıplak ayağım üzerine ben mest etmem. Sen edersen et arkadaş. Beni ilgilendiremez deyip onlardan uzaklaşmak lazım. Yani bulaşıp da tartıştığınız zaman da kazanacağınız bir şey yok. Yıllarca tartıştık. Ne kazandık? Hiçbir şey. Şimdi yine benim sosyal medyadaki hesaplarımın altına yazanlar var, döktürenler var. Döktürsünler ya. Döktürsünler. Onlar nasıl bir dine inanıyorsa inansın ama biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz bir dine tabiiz. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin abdest aldığı gibi abdest almanın gerekliliğine inanıyoruz. Ancak ya pikniğe gitmişsin ya da yoldasın. Şimdi değişik değişik vesilelere insanlar dağlara taşlara çıkıyor. Yanına az bir su almışsın. Az bir su almışsın. Çeşme bulurum diye düşünmüşsün ama çeşme bulamadın. Namaz vakti daraldı. Ha o zaman tamam kardeş. O zaman sadece farzlarla yetin. Elini dirseklerle beraber yıka, yüzünü yıka, başını meshet, ayağını da yıka. Tamam, farzlar yerine geldi. O bir zarurettir bak. Ama keyfe keder evde abdest alırken, evde abdest alırken de gözünü seveyim, sünnete uygun bir abdest al ya. Biz değil sünnet, adabından bahsediyoruz. Adabı diyoruz, abdestin adapları var diyoruz ya. Biz abdestin adaplarına uygun abdest alınmasını tavsiye ediyoruz. Değil sünnetlerinin terk edilmesi. Ancak zor zamanlarda, zor şartlarda tabii ki farzlarını yerine getirdiğimiz zaman abdestimiz de olur. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini uman insanlarız ya. Biz Resulullah'ın şefaatini umacağız. Resulullah'ın şefaatini umabilmek için de Resulullah'ın sünnetlerini uygulama şartım var benim ya. Yarın ne yüzüm ola, sen benim dediklerim hiçbirisini yapmadın. Onlar hepsine uydurulmuş din dedin. Hadi bugün benden uzak dur deyiverse halimiz nice olur? Biz böyle inanırız, böyle düşünürüz. Onun için de kesinlikle ama kesinlikle sünnete uygun abdest almaya çalışırız. Abdestsiz Kur'an-ı Kerim'e dokunmak, okumak caiz mi diye bir soru sorulmuş. Kur'an-ı Kerim ezberinden, dokunmadan ezberinden hadi Fatiha okuyalım, okuyorsun. Abdest yok, okuyabilirsin. Bunda bütün alimlerin ittifakı var. Kur'an-ı Kerim'e dokunmadan ezberden Kur'an-ı Kerim'deki ayetler okunabilir mi? Kesinlikle okunabilir. Bunda hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ancak Kur'an'a abdestsiz olarak dokunulamayacağı ve Kur'an'ın abdestsiz taşınamayacağı konusunda mezhepler arasında ihtilaf var.
Abdestsiz. Şimdi şöyle bir şey yaparsan bütün problemler çözülmüş olur öncelikle. Abdest müminin silahıdır kardeşim. Abdest müminin silahıdır. Her an abdestli bulun. Biz abdest almak tabirini kullanmayız. Dikkat edin. Biz abdest bozmak deriz. Tuvalete gideceğiz demeyiz. Biz abdest bozmaya gidiyoruz deriz. Yani ben her an abdestliyim. Şimdi tuvalete gideceğim ve abdest bozacağım. Onun için hayatımızda abdest bozmak tabirini yerleştirelim iyice. Her an abdestli olalım. Öyle olunca da hemen Kur'an okumamız icap ettiği zaman da yine abdestimiz yanımızda hazır olsun. Kur'an'a abdestsiz dokunulamayacağını ifade eden görüş sahipleri ona ancak tertemiz olanlar dokunabilir. Vakıa suresindeki o ayete binaen diyor ki kesinlikle abdestli olmayanlar Kur'an-ı Kerim'e dokunamazlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Amr bin Hazm'a gönderdiği mektupta yer alan Kur'an'a ancak temiz olan dokunsun hadisi şerifinde yine delil olarak kullanmışlardır. İlk dönemden itibaren Kur'an'a abdestsiz olarak dokunulamayacağı konusunda ümmet arasında ortak bir kanaat ve bir nevi ameli sünnet oluşmuştur. Kur'an'ın Allah kelamı olmasından hareketle abdestsiz dokunulmaması ona göstermesi gereken bir saygının gereği olarak ortaya konmuş. Bir şey söyleyeyim mi size? Değil Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz dokunmak. Bir yerde okumuştum. Tevrat ve İncil cünüp olarak dokunulamaz diyor bir alimimiz. Niye? Ya cünüpsün, onun içerisinde mutlaka ne kadar tahrif olursa olsun Allah'ın kelamının kırıntıları vardır. Allah'ın kelamının kırıntısının olduğu yere cünüp olarak dokunamazsınız diyordu. Bakın tahrif olmuş İncil'e ve Tevrat'a bile bizim bir kısım alimlerimiz cünüp olarak dokunulmasına müsaade etmiyorlar. Onun için Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz dokunulmaması kesinlikle uygundur. Bundan dolayı Kur'an'ın abdestsiz olarak ele alınmasını ve taşınmasını ancak ancak mecburiyetten, zaruretten dolayı uygun görenler de olmuş. Yani bir öğrencidir, öğrencidir. Normal lise talebeleri seçmeli olarak Kur'an-ı Kerim e, okuyabiliyorlar. Abdest alma ihtimali bulunmamış olabilir. Alıp çantasına koyması icap edebilir. Çantasını alıp kenara koyması icap edebilir. Ancak zaruret miktarınca. Ya da Şöyle bir örnek vermiştim bir arkadaşa. Otobüstesin, yolculuk yapıyorsun, abdestinde yok. Yandaki birisi öyle şeyler söylüyor ki ona senin Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayeti göstermen icap ediyor. Çantanda Kur'an-ı Kerim var ve sen durup da abdest alma imkanı ve ihtimali yok. Kardeş, orada estağfurullah de, Kur'an-ı Kerim çıkart, o ayeti göster. Onu bir zaruret say ama devamını getirme. Devamını getirme. Ancak zaruret miktarınca abdestsiz olarak Kur'an'a dokunabilirsin ama onun dışında keyfe keder bir şekilde Kur'an-ı Kerim abdestsiz olarak okunamaz. Vesselam. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.